Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte tam 3 ay önce kadar işte 80 video oldu üzerinden geçeli. Ben bir video çektim ve o videoda size Brawl Stars'ta bir Nulls Brawl adında bir server tanıttım arkadaşlar. Ve şimdi kanal birazcık daha genişledi en azından o zamana kıyasla. Ve şimdi o videoyu tekrardan çekiyorum. Çünkü o videoda bir söz vermiştim. 30 görüntülenmeye geçtiğinde daha detaylı bir şekilde çekeceğimi söylemiştim. Nasıl yüklenileceğini falan filan diye. Şimdi size daha detaylı anlatabilmek için şöyle bir tane analoğum var. Buradan da size gösterebileceğim. Evet, şimdi Google'a giriyoruz arkadaşlar normal bir şekilde şuradan bir saniye. Şuradan doğru ben Google'a giriyorum. Evet, Google'a giriyorum arkadaşlar. Burada Google'a girdikten sonra burada arkadaşlar Nulls Brawl yazacaksınız. Bildiğiniz dümdüz Nulls Brawl yazacaksınız. Sizin de karşınıza bu çıkacak. Ondan sonra ilk bakın bir saniye. Şuna bakın arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Zaten olmaz diye düşünüyorum da bakın şuna. Şu an üstünü karaladığıma yapacaksınız arkadaşlar. Tıklayacaksınız ona. Gireceksiniz siteye. Aşağı ineceksiniz arkadaşlar. Bakın burada yukarıdakilere tıklamayın. Bunlar yanlış, yalan şeyler. Burada arkadaşlar şuna tıklayacaksınız. En altın bir üstündekine tıklayacaksınız. Yani şuna, üstünü çizdiğime, buradaki linke tıklayacaksınız arkadaşlar. Benim tıkladığım gibi. Şu an tıklıyorsunuz. Başka bir sayfa atıyor. Bakın burada oyun indire tıklamıyorsunuz. Aşağıya Start Download yazıyor ya. Onun aşağısında bakın, hatta şöyle göstereyim. Bakın şu kısma, şu download'ın üstünü çiziyorum ya. İşte o kısma dokunuyorsunuz. Benim çizdiğim kısma dokunuyorsunuz arkadaşlar. Ve yüklenmeye başlıyor aşağıda. Buradan size doğru bir uyarı çıkacak. Brawl Stars 31.81. İşte bunu arkadaşlar indirmek istiyor musunuz diyor. Tekrar indirmek istiyor musunuz diyor. Ben de indirildiği için. Ben de indir diyorum ve indiriliyor arkadaşlar. Dosya indiriliyor diyor. Ondan sonra siz buna tıklayabiliyorsunuz. Yani tıklayın isterseniz. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi devam edebiliriz. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an hızlı bir şekilde indiriliyor. Brawl Stars en üstteki 81 MB falan oldu, şu an indiriliyor. O zaman ben durdurayım, bir indirilsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu an Brawl Stars Nulls Brawl yani indirildi. Şimdi indirildikten sonra arkadaşlar ne yapacağınızı zaten siz biliyorsunuzdur da ben yine de detaylı bir şekilde anlatacağımı söyledim. Arkadaşlar bakın şu kısma, bakın şuraya direkt olarak tıklıyorsunuz, yani yapacağınız hiçbir şey yok. Sadece o okla gösterdiğim kısma tıklıyorsunuz.
Ve böyle bir ekran çıkıyor. Bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz dediğinde siz de bakın yükleye tıklıyorsunuz, zaten bunda basit. Burada sizi bekletiyor bir dakika kadar max, en fazla 2 dakika. Ondan sonra bu imleç dolduktan sonra arkadaşlar siz aç diyorsunuz. Gördüğünüz üzere ben konuşurken zaten doldu. Siz aç diyorsunuz. Ben de aça tıklıyorum. Ardından bu şekilde Private Server Created by Nulls Team adlı bir gösterge çıkıyor arkadaşlar orada. Direkt çekin diyor falan diyor. Bu şekilde bir ekran çıkıyor. Burada saçma bir şeyler söylüyor. Siz burada isminizi yazıyorsunuz istediğiniz gibi. Ve görüyorsunuz elmaslarınızı ve <clears throat> altınlarınızı görüyorsunuz arkadaşlar. Oldukça basit dediğim gibi. Buradan da arkadaşlar geliyorsunuz dükkana. İstediğiniz gibi mega kutu açabilirsiniz. İsterseniz normalde bu para altın alma yeri var ama yokmuş şu an. İsterseniz bakın, isterseniz buradan geliyorsunuz, hiç bunlarla uğraşmıyorsunuz. Buradan direkt geliyorsunuz, tıklıyorsunuz şuradaki bir elmaslık şeye, giriş yapılamadı diyor. Ondan sonra biz tekrar dene dediğimizde tüm karakterlerimiz gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Eğer siz bunları da bakın arkadaşlar, bunları da şuna tıklayıp şu şekilde yapmak istemiyorsanız, ki istemeyebilirsiniz. Hepsini maxlamakla uğraşmak istemiyorsanız buradan da gelirsiniz. Bir elmasınızı verirsiniz. Tekrar dene dersiniz. Size oyunda tekrar sokar. Ve bu şekilde, evet, bu şekilde tüm karakterleriniz de maxlanabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi sizlerle bir tane maç yapalım isterseniz. Evet, yapalım. Hangi karakterle oynasam? Ne varmış burada? Fırtınalı Çayır varmış. Tek diyeyim. Şuradan da geleyim. Fırtınalı Çayır'da oynanılacak bir şey bulayım hemen. In Mike oynayabilirim aslında. En çok en az kupa, üst rütbeye en yakın. Abi hepsi aynı ki seviye. Abi hepsi aynı. Enderliğe göre olsun aynen. Şöyle en altlarda olması gerekiyor. Evet, Mike alalım. Buradan doğru. Hepsi var zaten skinlerin. Kafanıza göre ben buradan şu Koç Mike alacağım. Fırtınalı Çayır'da bir el sizlerle birlikte oynayalım arkadaşlar. Güzel de olacağını düşünüyorum. Bu maçı da kazanalım inşallah. Tabi girmesi 20 saniyeye yakın sürüyor. Çünkü oyuncular bir de ben şu an normalde bu kadar sürmüyor aslında. 7 sabahın 7'sinde çektiğimden dolayı bu şekilde. Yani yoksa direkt giriyor arkadaşlar. Öğlen 3-4 gibi falan yaparsanız. Evet arkadaşlar, şu an giremiyoruz çünkü serverlarda bazen aksaklıklar oluyormuş. Yani forum sayfasına baktığımda o şekilde söylüyor arkadaşlar. Ama bu sorunlar normalde yani saat Gece 4 ile saat 8 arasında çözülüyor ve ben şu an o saatlerin arasında <laughs> olduğumdan dolayı, yani bu her zaman da olmuyor zaten, ayda yılda bir kere falan. Evet, o nedenle şu an giremiyoruz ama yapacak bir şey yok. Üzüldük mü? Üzülmedik. Bence sorun yok. O zaman başka videoda görüşmek üzere. Bu videoyu like atarsanız beni sevindirirsiniz. Ben sözümü tuttum. Eğer bu videoya tam 40 50 görüntülenme üstü gelirse arkadaşlar, Nulls Brawl'da sizlerle birlikte bir tane kupa kasma bölümü gelebilir. Böyle 1000 kupalık bir kupa kasma bölümü. 1000 kupalık diyorum çünkü neden burada arkadaşlar bir maç kazandığınızda 110 kupa birden <laughs> alıyorsunuz. Yani ve bir maçı kaybettiğinizde de, sonuncu olduğunuzda da 110 kupa kaybediyorsunuz. Ondan dolayı 1000 kupa diyorum. Evet, o zaman bu videoluk benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. O zaman bay bay.